Yapılmış en aptalca dalgınlığınız nedir?
Hiç tanımadığım biri saçma bir soru sordu. Ben de evet dedim, evlenmişim.
Ee, yemek masasında elimdeki çatalı aramıştım ve çatalı kim aldı diye masadakilere sormuştum.
Marketten patates alıp eve döndüğümde e, poşetin yolda yırtılıp içinde bir tane kaldığını gördüm. Koca camı öyle bir silmişler ki camı görmeyip bağım diye kafamı vurdum.
Kadıköy'e arabayla gittiğimi unutup dolmuşla eve dönmüştüm. Ertesi gün kol gibi otopark ücreti ödedim.
Telefon elimde konuşurken telefonumu kaybettim deyip çantamda, ceplerimde aradıktan sonra aa kulağımdaymış demiştim. Kağıttaki yazıyı okuyamayıp iki parmağımla zoom yapmaya çalışmıştım. Pazardan başkasının pazar arabasıyla gelmek. Benimki maviydi, aldığım pembe.
Metro çıkışında yanımda olan eşim yerine başka bir kadının koluna girmişim. Dolmuşçuya yirmi lira verdiğimi unutarak bana verilen para üstüne almamam ve dolmuştakilere yirmi liranın üstü kimin diye sormam. İzmir-İstanbul arası uçak bileti alırken daha ucuz görüp İstanbul-İzmir arası almıştım.
Yumurtayı direkt çöpün içine kırıp <laughs> kabuğunu tavaya attım.
Eve çıktım, telefon arabada kalmış. Arabaya indim, anahtar evde kalmış. Ben bir kere motoru kullanırken motorun anahtarını unuttum galiba diye panikleyip eve geri dönmüştüm. <laughs> Omzumda çocuğumun olduğunu unutup eee, kafasını tabelaya çarpmıştım. Sitede yanlış bloğa girip kendi dairem sandığım evin kapısını anahtarla zorlamıştım.
Buzdolabında puding görünümlü streç kaplı kasedeki kaşıkladığım şey. Annemin kınası çıktı.
Yarım saat yağmur altında yürüyüp sucuk gibi olduktan sonra elimdeki şemsiyeyi fark etmek.
Sen git bir arkadaşa havale yapmak isterken yıllar önce sebepsiz yere beni terk eden eski sevgilime havale göndermiştim.
Ehliyet sınavına kimliğimi evde unutup Leyla gibi gittim. Sonra da kapıdan geri gönderildim.
Yapılmış en aptalca dalgınlığınız nedir?
Bakkala her seferinde aldığım şeyi tekrar uzatmak.
Yapılmış en aptalca dalgınlığınız nedir?
Sabah işe hazırlanırken çantama telefon diye kumandayı koymuşum.
Yapılmış en aptalca dalgınlığınız nedir?
Telefonla konuşurken telefonumu aramıştım.